Merhaba arkadaşlar, Lezzetin Adresi YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gözleme tarifim var. Bu gözleme bildiğiniz gözlemelere benzemez. İçi kat kat ve çıtır çıtır oluyor. Katmer gözleme yapacağız arkadaşlar. İsterseniz bu güzel gözlemenin yapılışına geçelim. İlk önce hamurunu hazırlayarak başlıyorum. üç buçuk su bardağı unu yoğurma kabımın içerisine aldım ve üzerine bir tatlı kaşığı tuzu ekleyip şöyle unun içerisine karıştırıyorum. Unun ortasını havuz şeklinde açıp suyu üzerine ekleyip hamurumu güzelce spatula ile toparlıyorum. Spatula ile bu şekilde toparladıktan sonra elimle de kıvam aldırıncaya kadar yoğuruyorum. Yufkaların güzel açılması için hamuru güzel yoğurmak çok önemli arkadaşlar. Bunu her zaman e, belirtiyorum. Sizler de mutlaka hamuru çok güzel bir şekilde yoğurun. Kabın içerisinde yoğurduktan sonra biraz da tezgahın üzerinde yoğurmakta çok fayda var. Şimdi hamuru toparladım. Gördüğünüz gibi yoğurdum. Yumuşaklığı bu şekilde. Aynen söylediğim gibi biraz da tezgahın üzerinde toparlıyorum. Bu şekilde güzel yoğurduğumuz zaman yufkaları açarken gerçekten hiç zorlanmıyoruz ve çok kolay açılıyor. Biraz da tezgahın üzerinde toparladıktan sonra bu şekilde şekil veriyorum ve beze yapıyorum. Bezeleri pişireceğiniz tavaya göre ayarlayın arkadaşlar. Pişireceğiniz tava küçükse beze boyutunu küçük hazırlayın. Eğer tavanız büyükse büyük yapabilirsiniz. Benim kullandığım tava otuz altı santim olduğu için bezeleri biraz büyük hazırlıyorum. altı adet beze yaptım. Şöyle uygun bir kabın içerisine alıp üzerini kapatıyorum. Bezeleri on dakika dinlendirdikten sonra ilk bezemin altına ve üstüne un ekleyip oklavam ile açıyorum. İlk etapta bolca un ekleyip daha sonra gerek gördüğümde azar azar un ekleyerek yufkamı güzelce incecik bir şekilde açıyorum. Tarifim için yüz gram tereyağı, çeyrek çay bardağı sıvı yağ kullandım. Yağı eritip hazırladıktan sonra bu şekilde yağı içerisine ekliyorum ve yufkayı katlayarak yağın her yerine gelmesini sağlıyorum. Açık yer kalmayacak şekilde yağlayalım.
Bu şekilde dikdörtgen şeklinde katlayarak daha sonra kare şekline getirelim. Katladığımız yerlere yine yağdan sürüyorum. Çok fazla abartmadan yeteri miktarda sürelim. Bu şekilde katladıktan sonra uygun bir kabın içerisine koyup buzdolabının alt gözünde bekletelim. Hemen şimdi ikinciyi açmaya geçiyorum. Yine bunun içerisine de yağdan ekledikten sonra her yerine gelecek şekilde yağı sürelim. Ben yufkanın yarısına sürüp bu şekilde katlayarak yağın her yerine gelmesini sağlıyorum. Ve dikdörtgen şeklinde katlıyorum yine. Dolabın alt gözünde bir on dakika bekletmemiz yeterli. Daha sonra tekrar açma işlemine geçiyoruz. Hemen kısaca bunu da gösterdikten sonra açmaya geçiyorum. Açtığım bütün bezeleri yağlayarak bu şekilde katladım ve on dakika dolapta beklettim. Şimdi ikinci açma işlemine geçiyorum. Böyle dikdörtgen şeklinde açıyorum arkadaşlar. Burada merdane kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi açması kolay oluyor. Bu şekilde kenarlarına bastırarak şekil verelim. İçinde ben peynir kullandım. Siz isterseniz kıyma veya patates, ıspanak kullanabilirsiniz. Peyniri tam yarısından ekliyorum. Diğer yarısını üzerine kapatacağım. Yeteri miktarda peyniri ekledikten sonra diğer tarafını üzerine kapatıyorum. Ve kenarlarını sıkıca bastıralım. Aynen bu şekilde iki tane hazırladıktan sonra pişirmeye geçeceğim.
Onu bir kenara aldım. Videoyu fazla uzatmamak için arkadaşlar bunu açtığımı göstermedim. Bir tane daha açtım aynı şekilde. Yine peyniri yeteri miktarda ekledikten sonra diğer tarafını üzerine kapatıyorum ve kenarını sıkıca bastırıyorum. Çok güzel bir gözleme oluyor arkadaşlar. Çıtır çıtır ve içi kat kat oluyor. Videonun sonunda sizlere içinin nasıl kat kat olduğunu göstereceğim. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Ve yorumlar kısmından bana fikirlerinizi yazarsanız çok sevinirim. Eğer tarifimi beğendiyseniz e, sevdiklerinizle paylaşmayı da unutmayın. Şimdi pişirmeye geçiyorum. Tavayı ısıttıktan sonra gözlemeleri içerisine alıyorum ve çevire çevire pişiriyorum. Çevirdiğim zaman üzerine birazcık sıvı yağ sürüyorum daha güzel kızarması için. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kızararak pişiyor ve içi kat kat oluyor. Ocağın altını ilk önce ısıttıktan sonra mutlaka orta ayara getirelim. Aksi takdirde gözlemeler yanabilir ve içi de çiğ kalır. Çok hızlı piştiği için. Çok güzel kızardı. Şöyle yakından bir göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın çıtır çıtır olduğu belli oluyor zaten. Hemen bunu alıyorum. Diğerini de alıyorum. Bu da çok güzel bir şekilde pişmiş. Diğer hazırladığım iki tane gözlemeyi yine tavanın içerisine alıyorum ve çevirerek pişiriyorum. Buraya kadar videomu izleyip beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Tariflerimden hemen haberdar olmak isterseniz bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdiden deneyecek olanlara kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Aynı şekilde bunları da çevirerek pişiriyorum. Üzerlerine yine birazcık sıvı yağ sürüyorum. Ve pişirdiklerimi servis tabağımın içerisine alıyorum. Şimdi doku testine geçelim. İç dokusuna bakalım. Nasıl kat kat olmuş, nasıl çıtır çıtır olmuş sizlere yakından göstermek istiyorum. Bakın çok güzel bir şekilde kızardı. İlk önce şöyle ortadan bir bölmek istedim. Sanki çıtır çıtır milföy börek hazırlamış gibi oldu. Üzeri çıtır çıtır ve içi kat kat oldu arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Israrla tavsiye ediyorum denemenizi. Şöyle içini de yakından açıp göstermek istiyorum. Bakın bütün katları sayılıyor. Sanki baklava yufkası gibi incecik oldu.
Hemen bunu da göstereyim. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır ve nar gibi kızardı arkadaşlar. Şöyle içini de açıp göstereceğim. İçi de çok güzel pişmiş. Bakın arkadaşlar, sanki baklava yufkası gibi incecik oldu. Bütün katları sayılıyor. Deneyecek olanlara tekrar kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Burada videomun sonuna geldim. Başka videolarda ve başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.